Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, uzun bir aradan sonra Bed Wars oynuyoruz. Yanımda tontiş mi tontiş ayı olan Ali var. Ayı oğlu ayı, ne yapıyorsun?
İyiyim kanka. Ama ayıp oluyor ya.
Kanka
Ananı ya düştüm. Adam bize geliyor. Adam bize geliyor.
ayıyım diyen sen değil miydin?
Ama ben babama ayı deme, dedirtmem kardeşim. Adam hakkını bil.
Dedirttin ama. Az önce dedim.
Kardeşim bak.
Bak ben videolarımda insanları gıcık etmeyi severim. Sus. Yoksa bir gıcık ederim, bir gıcık ederim.
Evet.
Nerede lan, adam mı geldi?
Zula V S gel lan.
Yok kanka yok, ona yemiyor.
<laughs> Yemiyor. Bridge yapmayı deneyeyim mi?
Yapma, deneme.
Düştüm an ölürüm. Üç kalbim kaldı, düştüm kanka, adam geliyor. Kaç.
Nereden geliyor?
Yukarıdaydı abi. Hayır diyor ya. Ben dövdü pezevenklerin elinden gidip aldım.
Kardeşim al.
Ya.
Yaptığını beğendin mi? İzle şimdi babayı.
Evet. Ya oğlum ya. Gitti senin sesini önümü kapattı ya.
<laughs> Bir şey mi yapma ya?
E şimdi git bir de tahta koy.
<laughs> Kanka yaptığımı görüyorsun.
Hayır yani. <laughs> Ya hayır.
<laughs> Düşürdüm adamı. Bir canı var. Adamın bir canı var. Öldürdüm birini. Biri gitti. Biri daha gidecek bak. Biri daha gitti. Biri daha gitti. Easy. Kanka ben burada kaldım. Acilen yün getir. Acilen.
Yo.
Burada kaldım. Kanka öleceğim.
Üstünden geçti.
Öleceğim. Öleceğim. Kanka adamları öldürdüm o kadar. Lütfen yün ver. Kanka adamları öldürdüm o kadar.
Hala videoda mısın?
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar buradan.
Yalvarayım mı?
Evet.
Kanka yürüyen de görürsün. Ben aşağı atlıyorum.
Bay bay. Ben de tam ateş topu attım.
İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkama bakmadan. Öyle miydi lan o şarkı?
Ya bak. Yok kanka. Sen bu şarkıyı harbi unutmuşsun. Ay, ne oldu lan? Nereye? Oğlum düşüyordum lan.
Kanka sana hakkımı helal etmiyorum bu arada. Beni düşü düştüm kurtarmadın lan. Ben o kadar adamı öldürdüm oğlum senin için.
Ya nasıl tutayım oğlum seni?
Senin için ben ben senin için adamı öldürdüm lan.
Benim için.
Yok, takımımız için.
Ee, o zaman.
Kanka ikimiz takımız ama unutma bunu.
Kanka maviye bloğum bitti.
Yani senin için. Abicim nasıl biliyorum biter ama ya.
<laughs> Mavi. Ama kanka dümdüz bir yol çektim tabii ki ya.
Ne yapıyorsan yap kankacığım, ben bir elmas yolculuğuna çıkıyorum.
Abi.
Elmas arayacağım biraz.
Ya oğlum zaten elmas dediğin yan odada daha ne istiyor?
Kanka bir sus ama ya.
Hayır yani survival oynasak hadi neyse.
Survival oynasak hadi neyse mi?
Kanka bu arada kırıldık, haberin olsun, kırıldık.
Nasıl kırıldık? Gel gel maviydi. Nasıl kırıldık oğlum, adam nasıl gelir ya?
Adam geldi. Kanka ben bir şey yapamadım.
Al kırıldık şu an. Ben adamı öldüreceğim. Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Beş elmasla zor kurtuldum. Beş elmasla zor kurtuldum. Keskin kılıçlar verdim, verdim keskin kılıçlar.
G G! Ya. Sol alta bakalım. E kanka haberin yok, patlayacağım, bize yol yapıyor. Ya, yap.
Kanka sana bir şey söyleyeceğim. Ben adamı nasıl öldürdüğümü gördüm. Orada bir heyecan yaşamışım.
Ya sen benim ya, tamam kırdım mı gördün mü hemşerim.
Kankacığım adam bir saldırıyor, bir saldırıyor. Elim ayağıma dolaştı ya.
Ha bu arada adam bir tane T N T atsa zaten yatak açılıyor, haberin olsun.
Dur lan adama gittim dur.
Adam da bize geliyor, altında oğlum adam. <laughs> Senin tam da altında oğlum adam.
Tamam kanka ona gideyim ben de.
Tamam bu kanka G G bu.
Biri <laughs> Ay killini çaldım adamın. Hadi <laughs> gene çaldım.
Ya arkadaşlar buradan bu arkadaşıma da güzelce selamlar yolluyorum. Anasının ellerinden öpüyorum. Ama abi yaptın çok ayıp abi ya.
Kanka son darbeyi hep ben vurdum. Ben ne yapayım? Suçum ne?
Kill çalma.
<laughs> Bir de yüzüme söylüyor ya kill çalmak diye.
Geçen ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bak dörtte girdim. Dörtte girdim. Adamlar şey yaptı. P dördü açmaya çalıştı, tamam mı? P dört açmak istediler. Tamam kanka açalım dedim kanka. Adamlar öldü kanka. Ben sonra ben P dördü açtım kanka. Elmas zırhım var ve güçlü zırh dört kanka. Fullledim, tamam mı?
He?
O oyunu kazanacaktım. Ejderhaların gelmesine beş dakika vardı. Ne oldu biliyor musun?
Abi blok koyamadım. <laughs> Blok koyacağım altın elma yedim.
Kılıcı attım duvardan sektim.
Blok koyacaktım şey yaptım. Elma yiyor ya.
Ya ya oğlum şey, bir şey diyeceğim de videodayız ya, neyse. O zaman dört Emerald için
Videoda kankacığım videodayız diye şey yapıyorum ben de troll yapıyorum işte.
yapma. Ne kadar zeki.
Yapacağım bana ne?
Ne kadar zekim değil mi kanka?
Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl bir troll yapıyorum ya. Benden güzel troll yapan yok bu oyunda ya. Şu altın elmayı yiyeyim de ortada ölmeyeyim.
Kanka ortaya gidiyorum. Sakın bak, invis jump speed'im var.
Aa gel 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 çabuk gel çabuk gel çabuk gel. Şu grilleri keselim gel gel gel. Adamlarda set met yok, set met yok adamlarda.
Yo ben. Yo adam yanımda. Demir set. Muzda geliyor.
Kanka bir tanesinde şey yok.
Öbürünü arkadan tarıyorum. Biri gitti.
Gör, sen şu an demin önce seni izliyorum.
Öldürdüm. İkisi de gitti kanka. Ve ortadan onların zümrütlerini aldım. Üç zümrüt.
Oha!
Üç zümrütüm var kanka.
Kardeşim nasıl görebildin beni ya?
Üç zümrütüm var. Üç zümrütüm var hadi. Bir zümrüt daha. Tamam. O, obis, obis, full obis.
Oo, ba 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 ba. Kanka sarı obi. Öl ya.
Kankacığım. Nasıl öldün? Nasıl öldün abi ya?
Kanka sonra iki buçuk kalbim kaldı. Adamı iki kere öldürdüm. Daha ne istiyorsun?
Kanka o da varmış şimdi. İki kere de öldürmüş. Dört zümrüt daha koydum.
Bugün e, okuldan geldim tamam mı? Hoca dünkü derse kaderde böyleymiş demek falan öyle demememiz lazım. Kanka ben öldüm ya. Kaderde nasipte varsa işte yani nasipte ölmek varmış yani. <laughs> Hocam ama
Patlıcana mı gidiyoruz? Patlıcana gel. Patlıcana gidelim.
Patırcan.
Patlıcan.
Ama muz da bize gitsin kanka.
Oğlum.
Muz, muz bize gitsin.
Kanka patlıcan patlamış zaten. Patlamış. Haberimiz yok.
Kanka ama muz muz da bize gidiyor haberin olsun hem de T N T ile. O Oğlum adam sağ olsun iki kanka adamla adam sayesinde iki kere adam makro değilse ben şerefsizim tamam mı?
Çüş. Oğlum adam da T N T bitmemiş lan.
Sen o bir yapmadın değil mi? Şerefsizsin sen.
Kanka oğlum o bir yap demedin ki bana. Sen base'tesin hadi. Hadi kanka sen base'tesin.
Adam kırmadı lan. Yukarıda kanka.
Adamın canı az demek ki de kırmamış.
Gel kanka çabuk gel oğlum yatak açık. Adam bekle bak.
Kanka zırh güçlendiriyorum.
Ya geliyor geliyor adam geliyor.
Bekle zırh güçlendiriyorum. Hemen geldim geldim geldim. Gelemem ki oğlum. Yolu kırdı şerefsiz. Hemen geliyorum. Gelebil...
Kanka ben orada adam
Hız gelebildiğim kadar hızlı geliyorum.
milyon tane adamda T N T var biliyor musun?
Kanka adam hile değilse ben neyim? Bunu biliyor musun?
Ya oğlum bu adam var ya makro abi. Ha öldürdüm sonunda.
Abi yatak kapla, yatak kapla. Boş ver makro makro. Gel o geri. Odun al bir şey yap, her türlü yatağı kapla abicim.
Al kanka ben sana atıyorum sen kaplarsın artık.
Kanka opsi yapalım oğlum. Dört zümrüt daha lazım full obiye.
Adam geliyor ya. Yine mi adam? Oğlum çabuk kapla bari sadece içini kapla adamlar gelmiyor. Şey gelemiyor.
Kardeşim saçma sapan bir şekilde kaplıyorum. Bak izle ne yapıyorum. Adam gitti ya.
Bekle kanka oğlum atlama yapayım. Gel Badırcan'a gidelim. <laughs> Badırcan.
<laughs>
Ya.
Gel gel aşağıda aşağıda aşağıda. Ben yavaş yavaş ona doğru ilerliyorum. Bilmiyor ki onun yanındayım. Üstündeyim hemen.
Atlayayım mı?
Sakın.
<laughs>
Oo, mal niye atladın? Hayır yani amaç. Oğlum istiyorsun.
Kanka beş bin coin. beş bin coin artı iki gizemli kutu ödül kazandım.
Hayır ödül kazanmamışsın. Seviye atlamışsın.
O da vardır şimdi belki o seviye atlamış. Kanka adamları nasıl öldürdüm gördün mü?
Görmem gerekiyor muydu?
Gerekiyordu.
Abi ameliyat parası var mı sende ya?
Ben şu fırını güçlendiriyorum kanka. Ben şu fırını güçlendiriyorum.
Oha tanesinden beş tane ama adam. Kanka makro adam geldi.
Kanka ben oraya nasıl geleceğim şimdi? Yol yok, bir şey yok abicim ya.
Ama kanka iki kişi birden bak birisini öldürdüm. dokuz zümrütle G G.
Adamlar dokuz zümrüt ne, ne yapmaz ki abicim şimdi ama ya.
Kardeşim ofisler zaten daha ne yapacaklar?
Elmas set.
Ha adam yolu kırmak için önüme T N T kurdu. Ben o T N T avantaj olarak.
Elmas ver çabuk, elmasları ver.
Kanka P dört ya, P dört full kanka P dörde çalış.
Tamam kanka.
Kırılmazlık dört olarak. Hayır. Koruma dört yapalım. Oğlum muz ama G G yapmamız lazım. Normal. Abi normalde muzu kıracaktım. Ah, aha makro. Oğlum adam harbi makro.
yirmi elmas istiyor. Fırını mı geliştireyim, elmas mı biriktirelim?
Kanka fırını geliştirelim. Hayır. P dört yapalım.
Tamam.
Oy adamdan dokuz.
Geliyor mu, geliyor mu?
Hayır tabii ki. Ben öldürdüm. Bir tane bende vardı. dokuz da ben aldım. Bir tane de ben aldım. dokuz tane de adamda var. Oğlum adamda dokuz tane zümrüt var. Ben ne yapacağım biliyor musun?
Gelsin onlar da ben bir oklayayım onları. Geliyor, geliyor. Gelecek bir yerden ama.
Kanka sen tut kanka, ben de obi yapacağım.
Tamam. İki kişi geliyor. Abicim nasıl kırıldı ya?
Oha!
Adamın geldiğini neden söylemiyorsun bana?
Oğlum nasıl girdik? Lan adam içmi? Abi bir de obiler de boşuna gitti. İki zümrüt de boşuna gitti biliyor musun? Kanka sadece bir tane iyi al git al kanka. Hadi. Kanka çıkayım mı? Alacağımız ihtimalimiz yok çünkü.
Hayır hayır. Hayır hayır, ben adam öldürmek istiyorum.
Oğlum benim beş kilim var lan. Sen kız kanka sen kaç seviyesin?
Kanka bilmiyorum, dört olmam lazım.
Ben kızılda. Kanka o makro haberin olsun. Dokunamazsın ona.
Kardeşim makronu senin.
Oğlum dedim sana abi. Oha birinci sensin. Kral.
Kanka kaç seviye oldun biliyor musun?
Kaç?
Neyse arkadaşlar, bugün burada son verelim. Baya güzel bir maç oldu.
Kanka bir video.
Hadi görüşürüz.
Kanka hayır ya. Bir video daha kanka. İki tane olması lazım.